13 Haziran Pazar akşamı Crypto Money Turkey kanalımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda saat 11'e 3 var. Bitcoin 37.600 dolar üzerinde kapanışa doğru gidiyor. 4 saatlik mumunda sürekli yükselen bir mumda devam ediyor. Piyasayla savaşmaya, ayılarla savaşmaya devam ediyor. Yaklaşık 25 güne buldu belki de korelasyon dönemi ve burada Bitcoin tek başına savaştı. Bütün bu FUD haberlerle savaştı, piyasayla savaştı. Nedense sürekli geri düşmesini isteyen bir grup vardı. Bu grubu yeniyor. Yeneceğini de gösteriyor. Tabii ben böyle iyi, olumlu yorumlar yaptıkça Allah Allah neden bu kadar olumlu yorum yapıyor diye çok fazla geri düşmesini bekleyen insan var. Bunların hepsi kumarbaz ruhlu short işlem açan insanlar ağırlıklı olarak. Bilinçli olarak da bu yönde haberler de yapıldı. Basında kullanıldı. Bunu da defalarca söyledim ben. Bu da benim şahsi görüşümdü. Bu gecede şu andaki bir topografi var. Ekranda da görüyorsunuz. Benim ümidim yani 42 bin dolarlara kadar bugün çıkabileceği, kalıcı kalabilir mi üstünde bilmiyorum ama 42 bin dolara bulursa, bu gece bulursa Bitcoin akabinde inşallah piyasanın geneline de bu sirayet etmeye başlayacaktır. Bu da önemli bir <clears throat> işaret olacak tüm piyasa için. Bakın burada o hedefi gösteriyor. 41.914 doların üzerine doğru atabilecek potansiyeli var Bitcoin'in bu geceyle alakalı. Şimdi <clears throat> ben sürekli size Glassnode verilerinde takip ettiğim balina hesaplarının sürekli toplamaya devam ettiğini söylüyorum. Ama bu insanlar sizin moralinizi bozmak istiyor. Ana hedefleri bu. Yani küçük yatırımcı satsın, büyük yatırımcı toplasın. Elon Musk'tan yine biraz önce bir yani ekranlara düşmüş bir haber var. Tesla'nın tüm tamamını satmadığını ve ancak %10 kadar sattığını ve temiz enerjiye geçildiğinde tekrar döneceklerini söylüyor Elon Musk. İşte böyle artık çocuk oyuncağına çevirdi zaten Elon Musk'ın açıklamaları ama tabii piyasayı etkilediği için ben gene mecbur Elon Musk'ın bu haberini de burada paylaştım. Tekrar dönüş yapacağını zaten biliyorduk. Bu haber çok çok da aslında önemli değil ama önem verenler var olduğu için, piyasayı da etkilediği için mecburen de konuşuyoruz. Şimdi arkadaşlar stock to flow dediğimiz stok akış modeli dünyada yani mal ne kadar kaldı ona göre de finansal varlığın enflasyon oranındaki değerlemesini kıyaslamak için kullanılıyor. Geliştiren bir model bu. Bu modele göre Bitcoin'i değerli kılan temel faktörlerin en önemlisi Bitcoin'in arzının sınırlı olması. Bunu zaten sürekli biliyoruz, biliyorsunuz. Bitcoin miktarı şu anda 18 milyon 435 bin adet Bitcoin var üretildi. Yıllık Bitcoin arzı 11 Mayıs 2020'deki ödül yarılamasının ardından 666 bin Bitcoin'den 333 bin Bitcoin'e düştü. Bu durumda stock to flow değerleri ise 27.6'dan 55.4'e yükseldi. Yani ödül yarılamasından sonra Bitcoin'in Stock to flow değerleri neredeyse altınla eşitlendi. Yani altın biliyorsunuz dünya üzerinde şu anda en değerli emtia olarak gözüküyor. Yani fakat altını yakalayacak işte tek bir şey vardı. O da Bitcoin'di. Bitcoin'in her halvinginden sonra değeri sürekli artıyor. Her 210 bin blokta bir madencilere verilen ödül miktarı yarıya düşüyor. Her 210 bin blokta. Son Bitcoin kazanana kadar bu şekilde bölünmeye de devam edecek. İşte buna halving deniliyor biliyorsunuz. İlk olarak 50 bit Bitcoin ile başlayan madencilik ödülü ikinci halvingde 25, üçüncü halvingde ise mevcut ödül miktarı 12,5 BTC'ye düşürülmüştü. Şu anda da 6.25. Bir sonraki 2024'teki halvingde de 3.12,5'a düşecek. Yani bu şekilde de tabii halvingin de değeri artmış oluyor aslında. Yani halvingde rakam azalıyor ama Bitcoin'in değeri artınca gene bunu zaten karşılıyor. Altın karşısında değer koruyabilecek, enflasyona yenilmeyecek tek emtia, tek yatırım aracı Bitcoin olacak. Bunu da herkes aklından çıkartmasın. Benim bugün size söyleyeceklerim, çok fazla uzun konuşmak istemiyorum. Yorumlarımda her zaman açık bir şekilde ben açık yüreklilikle gördüğüm analizimi yaparken yön tayini ile ilgili sizlere elimden geldiğince gördüğüm açıları anlatıyorum. Ben düşmeyecek diyorum. Israrla hala da işte bir YouTuber veya diğer bir arkadaşımız kanalında yorumlama yaparken, çekimini yaparken yukarı doğru 8 ayrı hane 8 destek direnç noktası paylaşıyor. Aşağı doğru da işte düştü mü diyor. 28 bin dolara düşer. Onun altından <laughs> 20 bin, 14 bin, 11 bin, 5 bin doları telaffuz eden oldu geçen akşam. Artık yuh dedim yani. Bu da olmaz yani. Ama işte bunları bir şekilde bir videoda söylüyor ki bir gün düşerse ben demedim bak düşün dönün 3 video önceye bakın, 4 video önceye bakın, 5000 doları söylemiştim. Çıkarsa yani zaten yukarı doğru çıkacağını herkes biliyor. Önemli olan bunun ne zaman çıkacağını söylemek bir. İkincisi de burada 14 bin dolarlar, 5 bin dolarları konuşarak insanları paniğe sürüklememek, bu çok önemli. Benim sizden istirhamım şu. Bugün hızlı hızlı şuraya gireceğim. Önemli olan noktalar bunlar olduğu için. Lütfen arkadaşlar burada insanlar sizinle böyle şöyle söyleyeyim size, herkes herkesten etkilenebilir. Yani burada yatırımcının tersi olan yatırımcıyı mutlaka düşünün. Bunlara yorum yaparken etkileneceklerini düşünün. Ve destek direnç noktaları çok önemli. Fakat destek direnç noktalarını çizilmiş desteklerde atıyorum işte 33 bin dolar deniliyor ya Bitcoin'in desteği. 33 bin dolar değil arkadaşlar. 31 bin ile 33 bin dolar arasında geniş bir bantta dolaşıyor şu anda. Mesela işlem açıyorken 33 bin doları açtınız. Yani 32.999 dolar olmaz mı mesela, değil mi? Öyle düşünün yani böyle bir sentlerle falan değil bu destek. Destek aslında bir alandır. Direnç bir alandır. En doğrusundan bahsediyorum. Yani atıyorum 41.914 dolar direnci var. Nasıl yani? 913 dolar direnç yok. 15 dolar değil mi yani? 41.914 dolar mıdır direnç? Böyle bir şey yok. Yani 41.500 dolarla 42.000 dolar arasındadır direnci mesela. Kıramadığı direnç budur. 38.000 dolar böyle tabii yuvarlak bir konuşma olmuş oluyor. Ama onu 38.000 dolar civarını hep düşünmeniz gerekir. Yani 35.085 dolar destek böyle veya 35.000 dolar net böyle değil, 33.000 dolar dediğimiz zaman bunları aslında hep alan olarak düşünmek. Burada bir kendinize bunu plan yaparken bu şekilde plan yapmanız çok önemli. Destek ve direnç noktalarını, destek hattını bir alanla belirlemeniz, genişliği çok önemli. Şu ara biraz çok geniş destek ve direnç aralıkları. Ethereum'da şu anda 2390 dolar ve 2358 dolar destekleri var. 2000 bu akşam ama bu olumlu bir tabloyla 2600 dolarları görebilir. Bitcoin 42 bin doları bugün görebilir ihtimalini düşünüyorum. Görürse zaten bütün piyasayı evriltecek tekrardan. Bütün piyasayı yön olarak olumluya doğru yönlendirecek. Daha sonra da altcoin'lere de girişler başlar. Şu anda total market cap'te 1 trilyon 550 milyar dolar bir rakam var. 572 milyar dolar. Bitcoin'in dominansı %44, Ethereum'un %18, 24 saatlik volüm 78 milyar dolar. Şimdi bu genel tablo iyi ama altcoin'lerle ilgili sıkıntı şu an için mevcut. Fakat altcoin'lere de amiral Bitcoin toparlanıp Ethereum toparlandıktan sonra altcoin'lere de giriş olacak. Mutlaka bugün Telegram kanalımdan yazan işte birçok projeyi soran, NKN özellikle soran, işte bu çok zor durumda gibi düşünen arkadaşlarım, lütfen lütfen sabırlı olun. Hepsi toparlayacak. Bu kadar tersteyken de pozisyon kapatmak asla hiçbiriniz için iyi bir şey değil. Burada yaşadığınız zararları başka bir yerde toparlamanız çok zor. Yani %50, %60 gibi gerilemeyi başka yerde %60 ileri almak çok kolay değil. Bir de istirhamım, lütfen artık biraz daha pozitif düşünmeye yönelin. Hayvanları sevin, doğayı sevin. Yani bakın bunlar, ben şimdi size ekran görüntüsünde paylaşıyorum. Ben köpeklerim var benim iki tane. Sevin, doğayı sevin. İlla ki benimle gibi hayvan seveceksiniz diye bir kaide yok belki ama bunlar benim köpeklerim Zeus ve Bambino. Ben işte hepinize öneriyorum. Hayatla ilgili pozitif bakmanızı öneriyorum. Pozitif bakış açısı hayata güzellik getirir. Bu size aslında olumlu yansıyacaktır da diye düşünüyorum. Normal hayatınızdan kopmamanız gerektiğini, işlerinizden kopmamanız gerektiğini düşünüyorum. Buna kendiniz karar verin. Yani işte iş hayatınız müsaade etmiyorsa Oco emri açın. Benim videolarıma dönün. Oco emri nasıl açılıyor? Karı ileride koyup stop loss'unuzu da koyup aldığınız pozisyondan sonra hiç bakmasanız bile pozisyona, pozisyon tahmininizi tutarsa o tahmindeki karı alabilirsiniz. Tahmininizin aksi olursa belirleyeceğinizi minimalize ettiğiniz bir risk oranında riskinizi almış olur. Oradan riskten geri çıkarsınız, toparlamış olursunuz pozisyonlarınızı diye düşünüyorum.
O yüzden bunları iyi takip edin. Nasıl yapacağınızı stratejik açıdan kararlarınızı vermiş olun. Ben bu pozisyonların bu hafta salı günü en geç hacimle beraber toparlamaya doğru gideceğini, arka arkaya piyasaya iyi haberler gelmeye başlayacağını söylüyorum. İlk El Salvador'un tetiklemesinden sonra Güney Amerika ülkelerinin birçoğundan şu anda Bitcoin'e karşı ben de resmi para olarak kullanayım diye dönüşler başladı. Bunun daha da devamı gelecektir. Afrika'ya da sirayet edecektir diye düşünüyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ve şu ana kadar kanalıma abone olmuş tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız videolarımın yayılmasını istiyorsanız, YouTube algoritmasında öne çıksın istiyorsanız lütfen paylaşın. Ve lütfen panik yapmayın, marjin hareket yapmayın. Stop loss koyarak mutlaka destek direnç noktalarını Telegram kanalımıza üye olun, sorun. Bitmek tükenmek bilmeyen enerjisiyle hepinize yardımcı olan Selin Hocam, ona çok teşekkür ediyorum. Çok ciddi bu kadar fazla yazan insanlara dokunulan bir Telegram kanalı da olmadığını çok iyi biliyorum. Lütfen saygı çerçevesi içinde orada yorum yapın. Bize de hani biz sizin önce iyiliğinizi düşünüyoruz ama siz bize adım atın. Biz size saygısızlık yapmıyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.